Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte tart kabında çok ekonomik bir triliçe yapacağız. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Önceden tart kabımı güzelce tereyağıyla yağladım ve buzdolabında beklettim. Bu tartımızın güzel çıkmasını sağlayacak, yapışmayacak. Şunu böyle alıyorum bir kenara. Hemen kekimizi yapalım. 3 yumurta kullanacağım bu tarifte. Yumurtalarınız büyükse 2 yumurta da kullanabilirsiniz. Benim yumurtalarım ufak olduğu için 3 yumurta kullanıyorum. 1 çay bardağı ölçüsüyle toz şekerimi köpük köpük olana kadar mikser yardımıyla çırpacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yeteri kadar çırptım. 3-4 dakika kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Köpük köpük olunca hemen bıraktım. Şimdi içine bir adet vanilyam ve hamur kabartma tozum var. 1 yemek kaşığı irmik koyacağım arkadaşlar. Böyle silme. Sadece bu kadar. 2 çay bardağı un kullanacağım. Şöyle kabıma alayım. Eleme kabıma. Aynı ölçüde olsun şekerle. Hemen eleme kabıma onu da aktarıyorum. Bir paket vanilyamı. Şöyle alalım eleme kabıma. Bir pakette kabartma tozu kullanacağım arkadaşlar. Kameranın görüş açısını aldım. Eleme kabıma alıyorum. Bunları eleyip koyalım lütfen. Hemen şöyle alıyorum. Şu kalanları da. Evet arkadaşlar. Bunu da sadece şöyle bir çırpıp triliçemizin hamurunu hazır etmiş olacağız. Bu kadar yeterli. Şimdi yağlamış olduğum tart kabına bu karışımı dökeceğim arkadaşlar ve 180 derecede 20-25 dakika kadar pişireceğiz. Kıvamı böyle olacak arkadaşlar. Kek kıvamı gibi.
Triliçe maliyetli bir tatlı. Biz de bunu evde nasıl daha maliyetsiz hale getiririz? Böyle yapıyorum ben. Öbür türlü çok maliyetli oluyor. Büyük borcama yaptığımız zaman bu ekonomik oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir yaydırıyorum. Önceden ısıttığım alt üst ayarda 180 derecede 20-25 dakika kadar, çok kıpkırmızı olmasın. Hafif pembeleşince şöyle yapalım. Artık devir ekonomi devri arkadaşlar. Hiçbir şey ziyan etmeyeceğiz. En ekonomisine bakacağız. Şöyle bir iki kere havası çıksın diye vuruyorum. Şimdi bunu 180 derece fırına gönderiyorum. Arkadaşlar şimdi triliçemizin krem şantisini yapıyoruz. Bir paket sade krem şantimi döktüm. Lütfen sütünüz soğuk olsun. Bir su bardağı soğuk sütle bunu iyice çırpacağım ve dolaba alacağım. Hazır olsun. Yüksek ayarda çırpıyorum arkadaşlar. Krem şantim bu kıvama gelince hemen bir paket kremamızdan şöyle yarısını kullanacağım arkadaşlar. Diğer yarısını da karamele kullanacağım. Böyle 2 kaşık. Dolu dolu 2 kaşık. Bunu da karıştıracağım ve dolaba alacağım arkadaşlar. Kremamız oldu arkadaşlar. Bundan hemen bir kaşık üzerine süslemek için alacağım. Şöyle bir kaşık ayırıyorum. Bunu hemen dolaba koyacağım. Kekimizi ıslatmak için de hemen bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı. Çok sulu istiyorsanız 1,5 da yapabilirsiniz keki ıslatmak için. Ama bir su bardağı idealdir. Bunu da karıştıracağım şeker erisiye kadar. Bundan triliçemizin kekini ıslatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kremamız, krem şantimiz dolapta soğurken bize triliçemizin karamelini hazırlıyoruz. Bunun için bir çay bardağı toz şekerimi hemen altını açtım. Tavamın içine alıyorum. Bunun karamelize olmasını sağlayacağız arkadaşlar. Böyle fazla kaşık sürmeyeceğim. Kendi kendine yavaş yavaş yanıp karamelize olmasını bekleyeceğim. Şöyle bir tahta kaşık alayım. Yine de yavaş yavaş Çok fazla karıştırmayacağım. Yavaş yavaş şekerim yanacak. Karamelizenin şekerin kıvamı çok önemli arkadaşlar. Çok fazla yakarsanız yanık tadı olur. Böyle altın sarısı rengine gelince altını kapatacağım. O aşamaları da göstereceğim. Arkadaşlar bakın, şekerim yavaş yavaş erimeye başladı. Tavada renkli olduğu için pek anlamayabilirsiniz ama karıştırmayalım. Karıştırmadan şöyle şekerin eridiği eriyecek şimdi hepsi. Bu aşamayı size göstermek istediğim için şey yapıyorum. Çünkü karameli çok önemli. Bakın hepsi eridi. Şöyle karıştırıyorum. Evet. Şimdi bu aşamada içine hemen bir yemek kaşığı, dolu dolu bir tatlı kaşığı, dolu dolu şöyle gösteriyorum. Kaşığın ucuyla tereyağımı aktarıyorum. Altını kapatacağım arkadaşlar. Çünkü şekerin daha fazla yanmasını istemiyorum. Siz de öyle yapın. Tereyağım eriyince kremamı aktaracağım şimdi. Yarım kremayı biliyorsunuz şeye kullanmıştık. Krem şantinin içine. Bunu da karamel üzerine kullanıyorum. Karamel yapmak o kadar da zor bir şey değil arkadaşlar. Ama başından ayrılmamamız gerekiyor. Şöyle kremamın dibini de alıyorum. Altı kapalı şu anda arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Çünkü öbür türlü yanık tadı olur. Yanar. Karamelimiz de hazır. Oda ısısında bekleyecek karamelde. Evet arkadaşlar. Karamelim de hazır.
Şimdi hepsini birleştirmeye gelecek sıra. Arkadaşlar kekim de pişti. İlk sıcağı da çıktı. Şöyle kürdanla deliyorum. Şimdi tart kabının kenarları biraz tırtılıklı olduğu için burada ıslatacağım. Öbür türlü düz olsa ters çevirip ıslatırdık. Siz düz kaba yaparsanız öyle yaparsınız. Ben şimdi o yüzden burada ıslatacağım. Çünkü kenarlarının da ıslanmasını istiyorum. O yüzden burada ıslatıp ters çevireceğim. Bir su bardağı sütümüze bir yemek kaşığı şeker koymuştuk. Şimdi bundan kekimin her tarafını ıslatıyorum. Şimdi özellikle kenarlarına. Çünkü o kenar kısımlarının ıslanması gerekiyor. Şöyle güzelce ıslatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz esas trileçenin 3 tane sütle yapılması gerekiyor. Ama tabii biz o sütlere aslında erişiriz ama çok pahalı olduğu için inek sütünden yapıyoruz. Dediğim gibi bu ekonomik, yalancı bir triliçe olacak. Hani triliçe öyle olmuyor, böyle olmuyor gibilerinden düşünebilirsiniz. Ama bu ekonomik triliçe arkadaşlar. Gerçek triliçe değil. Yalancı triliçe de diyebiliriz. Böyle ıslatacağım ve ters çevireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sütümden çok az bıraktım. Ters çevirince de kenarlarına ilave etmek için. Şimdi tart kabıma uygun bir kap aldım. Servis kabı. Şimdi ters çeviriyorum. Evet arkadaşlar bakın hiç yapışma, yani hiçbir şey olmadı. Bu püf noktalarına dikkat edersek, ben kek kalıbından çıkarmadan şuralarının yumuşamasını istediğim için orada ıslattım. Gene o kenarlara çalışacağım şöyle. Çünkü ortası ıslanıyor ama kenarları kuru kalabiliyor. Kuru kalmasın. Yarısını kek kalıbının içinden, yarısını da böyle dışından kenarlarına gelecek şekilde çalışıyorum. Ortası ıslandı çünkü. Dediğim gibi bunu düz bir kapta da yaparsanız bunlarla uğraşmazsınız. Ters çevirip hemen sütle ıslatabilirsiniz. İnek sütü ve keçi sütü de kullanabilirsiniz. Hani manda sütünü bulamasak da, ama ben sadece inek sütüyle çalışıyorum. Çünkü onlar ekonomik olmuyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan kenarlarını bütün ıslatıyorum. Arkadaşlar güzelce kekimizi ıslattıktan sonra krem şantisinin ortasına alıyorum.
Krema da koymuştuk içine biliyorsunuz. Yarım paketini krem şantiyle birlikte çırptıktan sonra ekledim. Birlikte de çırpabilirsiniz. Sorun yok. Şöyle kaşığımla güzelce içine orantılı bir şekilde yayıyorum kremamı. Şöyle bir spatula yardımıyla düzelteceğim. Biraz orantısız olmuş benimki. Şu tarafta daha az gibi. Evet, şimdi oraya da getirdik. Şimdi yaptığımız karamelizeyi dökeceğim arkadaşlar. Tavamda hemen. Soğudu tabii. Şöyle onu da yayacağım. Krem şantiden ayırmıştım bir kaşık. Onu hemen torbaya koydum. Şöyle ucunu da kürdanla deleceğim. Süslemesini de yapalım. Yandan çıktı arkadaşlar. Hemen kesiyorum. Düz bir şekilde olsun. Şöyle.
Bir kürdan yardımıyla da üzerinin şeklini veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekonomik trileçemiz hazır. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Kekimizi de iyice ıslatalım lütfen. Ben şöyle bakıyorum. Bayağı altında sütü var. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.